Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Müslümanların peygamberlerine ait asırda, daha sonra birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci neslin asrında, hatta Müslümanların hilafetini kaybettiği, başsız kaldıkları yüz sene öncesine kadar hiçbir Müslümanın ağzından çıkmamış olan bir deyim var. İslamcı diye bir ifade çok ciddi bir şekilde 1950'lerden sonra kullanmaya başlanıldı. 1970'lerde hızını artırarak çokça kullanıldı. 2000'li yıllara gelindiğinde Müslümanların içinde İslamcı olan Müslümanlar ve İslamcı olmayan Müslümanlar diye iki grup bile bile oluştu, oluşturuldu. Sanki Müslümanlar arasında mesela el sünnet olanlar ve olmayanlar gibi bir deyim olarak bunun yerleştiğini görüyoruz. Bu ifadeden ne gocunacağız ki? Yani Müslüman Müslüman İslamcıdır. Yani ne demek İslamcı? İslam istiyor. İslam'ı istiyor şeklinde bir beyan var burada. E Görünürdü öyle tabii ne sakıncası olacak ki diye düşünüyoruz ama hakikat öyle değil. Müslümanları İslam'ın peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşandığı gibi yaşanmasını isteyenler ve keyfinin izin verdiği kadar, yaşanan toplumun müsaade ettiği kadar yaşayabilenler diye ikiye ayırma projesiydi bu aslında. Birisi çıkıp Kur'an-ı Kerim'i niye biz mezarlıklarda okuyoruz sadece veya sadece Ramazan'da okuyoruz da. Niye devletimiz Kur'an-ı Kerim'i esas almıyor? Neden biz Allah'ın kitabını, peygamberin sünnetini ve ashab-ı kiramını öncelikli tutmuyoruz? Camide cuma namazı kılmak yetmez. Cuma namazı bir hafta benim Allah'a ve peygamberine bağlı hayat yaşadığımın teminatıdır. Gelecek haftanın da umududur diyenleri bunlar İslamcı diye ötelediler. İslam'ı kınayacakları zaman İslamcılar üzerinden kınadılar. Mesela kadına İslamiyet şu şu şekilde kısıtlama yapıyor demeye cesaret edemediler. Bütün Müslümanlar bundan gocunup kim dinimize böyle hakaret ediyor der diye endişe ettiklerinden İslamcılar kadınları bu şekilde yapmak istiyorlar. Bu şekilde şekillendirmek istiyorlar diyerek İslamcılar diye bir isim kullanıp onun üzerinden o kavram üzerinden bütün Müslümanları kirletmeye, lekelemeye, ezmeye çalıştılar. Müslümanlar bizi yönetenler niye bizim dinimizden değil? Neden bizi yönetenler alkolik oluyor bizim gibi alkolden uzak dursunlar deyip bir hareketlenme ortaya koyduklarında aa bu İslamcılar siyasetle uğraşıyorlar. Onlar da şöyle şöyle kadın ezen, faize karşı olan, Yahudi'ye karşı olan, işte filanca zulmü yapan kimseler geri kafalıdırlar diyerek bir daha bir Müslümanın siyaset arzusunun ebedi ortaya çıkmayacağını temin etmeye çalıştılar böylece. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, ashab-ı kiramın yaşam tarzını arzu edenler İslamcı azınlık diye bir kesim olarak öne çıkarıldı. Ama diğer toplumun genelini oluşturan Kesim ise masum, gerçek Müslüman, ne kadar güzel Müslüman diye hep öne çıkarıldı. Genç kardeşlerim, biraz da dinin emir ve yasaklarından rahatsız olur gibi olan bunu da beyan etmekten çekinen işte aileden, örten vesaireden dolayı Müslümanlar içinde cana minnet oldu bu. Biz normal Müslümanız, yani camiye bağlı namazını kılan Müslümanız, bu İslamcılar, radikaller, aşırılar gibi takdim edilen. Çünkü Batı İslamcıyı istemiyor. Müslüman istiyor güya. Halbuki o Allah ve Muhammed diye hiç kimseyi istemiyor aslında. E, Batıyı esas kabul eden enformasyon araçları, basın vesaire, devlet ricali de yani bizim İslam'la ne derdimiz olacak? İslam'ı siyasete taşımak isteyen, İslam'ı radikallikle yaşamak isteyen aşırı İslamcılara bizim düşmanlığımız olabilir. Onları hapse atıyoruz gibi düşündüler. Maalesef ilk yıllarda yazarlarından ve önde hitabeti olanlarına kadar bir sürü Müslüman da kendisinin İslamcı yazar olarak lanse edilmesinden bir tür rahatsız olmadılar. Belki de bunu takdir edilmesi gereken bir şey oldular. Yani kapitalistlere, laiklere karşı biz İslamcıyı kesimiz İslamcılığı temsil ediyoruz gibi oldu. Halbuki Müslüman'ın İslam'ı olur. Müslüman da sadece Müslüman olur. Bizim ümmeti Muhammed olarak içimizde İslam dinimiz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz, Allah ise Rabbimiz, Kur'an kitabımız olduğu sürece bizim aramızda takvadan başka bir ayrıcalık unsuru yoktur. Takva da ölçüsü Allah'ın elinde olan kalplerdeki bir, bir ölçüdür. Dolayısıyla elbisemize göre, yeremize göre veya dini ibadetlerimizi dış iç ibadet ayırıp işte birini yapmaya yapmamaya göre İslamcı diye bir ayrım yapamayız. Niye yapamayız? Çünkü İslam var ve Müslüman var. İslam'ın içinde hem ee, Müslüman hem de İslam'ın tatbik edilmesini istemiyor mesela böyle bir şey olmaz ki İslam'ın faiz hükmüne karşı diye bir idrak olamaz ki yani böyle bir şey düşünülemiyor bile olması lazım ne yazık ki onlarca yıl Müslümanları böylece meşgul ettiler bu da ne işe yaradı yani Müslümanların bir kısmı uç hareketlerde sürükleniyor gençler oraya bulaşınca o tür bir çalışma yaptığı iddia edilen vakfa derneğe gruba yanaşınca Eyvah! Yakında polis onu içeri alır. Buna kız verilmez, bunun, bunun, evinden kız alınmaz gibi bir algıyı yaydılar Müslümanların içerisinde. Halbuki Allah bizi sadece Müslüman olarak isimlendirmişti. Onun dışında bir ismimiz olmaması lazımdı. Bir kere biz bu konuyu bizden kaynaklanmış bir adlandırma olarak görmüyoruz. Yani mesela ehli sünnet bizden adlandırılmıştır. Yani hemen ilk nesillerde ehli sünnet olmak veya olmamak diye bir kavram çıkmıştır ama bu kavram yani İslamcılık kavramı Müslüman alimlerin, Müslüman mütefekkirlerin ihdas ettiği bir kavram değildir. Dolayısıyla bizim bunu sahiplenmememiz gerekiyordu. Bununla beraber bazı gerekçeleri de yani dini bir hüküm olarak İslamcı olamayacağımızı, sadece Müslüman olacağımızı söyleyeceğimiz belgeler de var. Birincisi yani neden bu kavramı kullanmaya karşıyız? Çünkü bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında, onun sonrasında, onların sonrasında, daha onda dakikadaki sonra da yani ümmeti Muhammed'in değer oluşturan ve izi sürülmesi emredilen bir döneminde bu yoktu. Dolayısıyla bu bir bid'attır. Müslümanlar arasında köklü bir gruplaşma nedenidir. İslamiyet'in terek terakki etmesine, geniş açılımlarla büyümesine mani'dir. İkinci olarak da düşmanlarımız yani İslamiyeti istemeyenler ve savaş konusu olarak görenler, hedef tahtasında tutanlar bunu işte radikal İslamcı, aşırı, selefi vesaire isimlerle şekillendirerek onların üzerinden bu kavramı kullanarak İslam'la ve Müslüman'la savaşmak istemektedirler. Biz bu kavramı benimsediğimiz sürece onların ekmeğine adeta yağ reçel sürmüş oluyoruz. Üçüncü nokta da bu da çok önemli. Yani e, bu kavramın yerleştiğini düşünelim. İslamcı Müslümanlar ve İslamcı olmayan Müslümanlar diye bir ayrım yaptığımızı kabul edelim. Yani bir anlık böyle bir varsayım olarak düşünelim bunu. Bu ne demek oluyor? Müslümanların içinde bir grup var. Onlar İslamcı. Allah'ın şeriatının uygulanmasından, Kur'an'ın tatbik edilmesinden, haramların sakınılma, haramlardan sakınılmasından, orucun tutulması hepsinden bunlar sorumlu. Diğerleri sorumlu değil. Ama diğerleri de cennete girmek istiyor. Yani Allah'ın kitabından önemli bir bölümü emri bil marufu ve nehyanil münkeri mesela İslamiyet'in devlet çapında yaşanma emelini canlı tutmayı vesaireyi yani Müslümanların bir grup vakıflarda yetişmiş yurtlarda kalmış aşırı İslamcı radikal gençleri mi sadece sahiplenecek? Müslümanlık, Müslüman olmak, İslam'ın bütününe sahip olmak değil midir? Yani bir insan hem Müslüman olacak, kelime-i tevhid söyleyecek, hem cennete girmek isteyecek, hem de İslam'ın köşesinden tutabildiği kadarını yaşayacak. Bu iddia bile edilemez. Böyle bir şey tasavvur bile edilemez. Bu kavram rahat kullanıldığı zaman İslamcı olan ve olmayan, sanki Müslüman ve Müslüman olmayan denir gibi. Bu rahat kullanıldığı zaman ortaya çıkacak sonuç bu İslamiyeti bütünüyle Müslümanların sahiplenmemesi, azınlık itilmiş ve hep polis nezaretinde basının itham noktasında ki insanların sadece sahiplendiği bir durum ortaya çıkacaktır ki bu İslam adına bir afettir. Bu bir noktadan daha tespit edelim. Eğer İslam'ın bir şeriat olarak, yani dördüncü itirazımız, İslam'ın bir şeriat olarak yaşanması konusunda himmeti, gayreti olan Allah'ım senin dininin kamilen yaşanmasını istiyor ve arzu ediyor ve böyle çalışıyorum diyenler İslamcı ve radikal diye bir kenara itildikleri zaman haramı olmayan bir din, haramın kimseyi rahatsız etmediği bir din ortaya çıkacaktır. Çünkü harama tepki göstermek aşırılık diye adlandırılır haramlandırılmış olacak bir defa. Halbuki ki e, haramın bulunduğu bir toplum bereketsiz bir toplumdur. Her haram Allah'a kaldırılmış bir baş, bir isyandır. Bu da Müslümanlar için ahirette ağır bir vebaldir. Her halükarda birileri Müslümanları İslamcı olanlar ve olmayanlar diye sonunda anlaşılacak noktaya getirmek istiyorsa biz deriz ki hayır huve semme'kumul muslimin Allah bizi sadece Müslüman olarak isimlendirdi. Müslümanlığın dışında ne İslamcı kelimesini kabul ederiz batı bunu orijinal bir kasıtla, düşmanlıkla kullandığı için ne de, ne de şucu buculuğu kabul ederiz. İslam şeref olarak bize yeter. İslam'dan razıyız. İslam'ın peygamberinden razıyız. Aleyhissalatü Vesselam. İslam'ın Kur'an'ından razıyız. İslam'ın ilk çekirdek nesli ashab-ı kiramdan razıyız. Seviyoruz. Beğeniyoruz. Onların izinde gidiyoruz ve İslam'ın sahibi olan Allah'tan razıyız her şeyden önce diye inanıyoruz. inanmak zorundayız. Rabbim dost doğru, sıratı müstakim üzere yürüyen gençlerden olup cennette de Musab bin Ümeyr'lerle, Üsamelerle, Zeyd'lerle buluşmayı Rabbim hepimize nasip etsin. Vesselamu <Sessizlik> Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.